Kalın pullardan yok mu?
Onlardan var canım benim. Bak haftaya bayağı bir pul getireceğim. Yeni pullarım geldi, tartamadım. Kargom geç geldi.
Ne mi? O zaman ben ondan alırım. Hani getirirdin ya.
Ayşeciğim.
Efendim hayatım.
Çok güzel şalvarlarım geldi kız.
Yakışır mı bana?
Nasıl vallahi nasıl güzel olur. Ha ört şeyde bir de üstüne de bunlar yeni geldi.
Şey mi, naylon mu? Bakayım. Ha, güzelmiş.
Sen o kalından getir Hatice bana ne mi oğlum?
Bunlar bor şalvarı.
Bor mu?
Ha, borlar çok alıyormuş.
Kalınlardan. Şunu kalınlardan.
He, WhatsApp'ta gördüm.
Çiftlik mahallesi.
Nasıl çok?
Evet.
Şöyle eşarp.
Ayşem şuradan 100 lira
He, bunlar kalmıyor.
Ha nerede?
Hatice'm şunlar nerede?
Şu kaç lira? Hatice.
Yok mu bundan?
evde.
Al.
Evde mi?
Dükkanda. <laughs>
Burada yok mu şimdi?
Yok. Buyur bacım.
Bana niye koydun? Haydi Allah'ım.
Hadi güle güle bacım, görüşürüz.
Bu da benim arkadaşım arkadaşlar.
Ayşe, Ayşem.
Can dostum, hayat arkadaşım.
Canlarım benim, iyisiniz inşallah. <laughs> Ayşe'nin sayesinde sizleri de tanıdım. Çok müşterim var, sağ olsunlar.
Aynen. <laughs> Perşembe pazarına kuruyor, Aksaray'a kuruyor. Aksaray'da iş yeri var.
Aynen, dükkanım var, Hatice'nin derin tuhafiyesi.
Hatice'nin derin tuhafiyesi. Her zaman bekleriz.
Ederin yanı karşısı. Nasıl?
Şu kız yapıyorum.
Şalvarlar ne kadar?
Bunlar yeni.
Hatice abla şalvarlar ne kadar?
Bak vallahi bak.
Büyük gideceğim ha. Yine seni burada alırım. Hediye alacağım.
Bak hediyelikler 30 lira.
Tamam. Alacağım bana.
Hatice abla şalvarlar ne kadar?
Tamam bana da hadi hadi.
Hangisi?
Daha iki gösterdiğin.
Şalvar mı?
Evet.
100.
100 TL.
3 tane aldım. Dur kalır evde. He işte. Al çantamı verdin mi?
Abla da abla da.
Tamam kaç lira daha vereceğim bacım?
Sen 50 de.
Dur hele Ceylin. Şunlar da güzel bak.
Pratik şal. Aha geçme. Normal şal da var. 150.
Senin dediğin şu dede senden herhalde, iyi.
Evet onlar da var da. Sen hazır mı istiyorsun? Hazır bunlar.
Şey eşarp şöyle.
Hazır. Eşarp mı şal bunlar?
Şal bilmiyorum şöyle şöyle.
Bunlar geldi, yeni geldi bunlar, yeni çıktı.
Başörtüsü gibi.
En çok sattığım ürünüm Ayşe, çok güzel bunlar.
Hatice bacı şu
Zaten bunlar da bundan.
Hediye hediye.
Ha.
Beni çekme ya.
Hediye bana mı alacağım? <laughs> Teşekkür ederim hayatım, beni çok düşündüğün için.
Taraftan.
Abi ondan mesela o değil.
Sen beğene dur da ben şunları bir çekeyim.
Neresi gelir? Kanun yok.
<clears throat>
Ayşe çocuk şalvarını çek kız pembe.
Hazır mı?
Çocuk şalvarı hani ya?
Şu anda bak hadi be.
Güzel.
Ha.
Bunlar da yeni dikmiş arkadaşlar çocuk şalvarları. Bu da siyah.
İncesinden mi?
Şu neymiş?
İncesi var. Onlar çok istiyorlar.
Burada şal var da bunun da lastiğini takmamış daha. Hepsi el emeği göz nuru arkadaşlar.
Bak abla yemeğine bak. Bak çek şunu.
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Bunlar eski yemeği. Kimse arayıp da bulamıyorlar bunlar. Eski oyalar bunlar.
He, eski modeller.
Evet.
Çok onlar
Artık onların örtünen yok ki ama.
alıyorlar.
Abla alıyor da bak parası çıkmadı.
Alan alıyor da yine hep şu allılardan, pullulardan örtünüyorlar.
Bunun hastası çok.
Arkadaşlar pazar bir karabalık valla ayak basacak yer yok. İğne atsan yere düşmez. Hadi gel.
Çok.
Ne çok?
Gurbetçiler geldi.
He, satışlar nasıl gidiyor?
İyi şükür elhamdülillah.
Ya.
Bizim sezonumuz. Sağ olsunlar.
<clears throat> İyi canım.
Sen ne yapıyorsun?
İyilik vallahi ne olsun.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Görüyorum canım seni takip ediyorum ben sürekli. Ha, geçen hafta müşterinin biri oturdu illa o Ayşe'yi bana bul. Kız sen ne dedi kaydetmemişsin.
Ya.
<laughs> Ayşe de soyadını bilemedi.
Demircili değil mi kaydet? YouTube'cu diye kaydettiydin.
Öyle mi kaydettim?
He.
Ablam ablam yalvarıyorum çok seviyorum ben Ayşe'yi. İlle beni bir görüştür onunla bir konuşayım.
Ya. <laughs>
Bulamadım. O zaman da YouTube doğru.
YouTube'cu Ayşe diye kaydettiydin.
Ha. Bacım diye biri de kaydı. Sultan bacım. Sultan mı adın?
Yo o değil.
Sultan bacım var mı?
He.
He, iki tane bir Sultan bacım var bir de senin Sultan bacım. <laughs> Allah Ayşe.
<laughs>
Kız. <laughs> Allah'ım diyorum bu değil diyorum Ayşe değil o diyor. De yine o müşterim şey derse ben seni görüştüreceğim.
İyi tamam. Görüntülü arada konuşalım.
Ha, zaten öyle yapacaktı.
Neyse hadi görüşürüz.
Oldu canım benim. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Allah'a emanet ol.
Sen de.
Gelmeyek. Gel canım. E söyledim ne yapıyorsun? Kudurdu o kudurdu.
Üf.
Dur hele şundan alacağım.
Sürdün mü makarnayı?
Yok süzmedim, sen onu süz de. Tekrardan merhaba değerli takipçilerim.
Ben şehirde kevgir.
Şuradan. Şuraya bak hele.
Melek diyeceğim ama.
Arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık değerli takipçilerim. Vallahi mecbur kalmadıkça dışarıya neye çıkmayın arkadaşlar. Şuradan şuraya gidene kadar bayılacağım.
Bugün böyle kendimi bir halsiz hissediyorum arkadaşlar, nasıl?
Sıcaktan ağırlık yapıyor insan.
Ya.
Vallahi.
Sultan bacımın geldiğinde daha evin işlerini ne görmediydim. Artık ben bulaşık yıkadım. Medine'de ortalığı toparladı. Sultan bacım da çektirdi. Üçümüz birden bitirdik. Bugün bahçeye falan da gitmedim arkadaşlar. Vallahi acayip soğuk. Aman soğuk demiştim. Aslında şey sıcak. Ha şunu da oraya at. Biz ne yapıyoruz değerli takipçilerim? Medine fırına kek sürdü arkadaşlar. Çiğ köftemiz var. Sultan bacım makarna salatası yapıyor. Ben çocuklara bir bakayım. Vallahi iyi olmuş bak. Hem şey de ne onun adı? Bahçede domates dursun da ben de gideyim domates mi satın alayım geleyim? Gerçi domateslerimiz daha yeni yeni şey diyor. Kızarıyor da. Komşumdan süt aldım arkadaşlar. Şöyle onu pişiriyorum bir taraftan da. Sultan sütün bidonu var ya 100 milyon olmuş biliyor musun?
65 en son 70 idi, iyice pahalaşmış.
Ama biz ucuz aldık demin gene. 75 TL'ye getirdi bize bir bidonunu. Gerçi kilosu 25 milyon ne alışveriş merkezinde. Vallahi süt ürünlerinde öyle şey var ki arkadaşlar sormayın. Ne diyeyim size, zam.
Zam üstüne zam zam zam.
Şaban.
Zam zam da zam zam.
Şaban gibi daha kafayı koymadı. <laughs> Zama zam zam da zam diyor ya. En sonunda beğeniyor. Biz de öyle olacak. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar inşallah vallahi.
Amin.
Al Sultan sen şunu yap, ben şu keke bir bakayım. Medine bak bu sefer kekin çok güzel kabarıyor. Bu sefer ağzını açmayacağım. <clears throat> Şöyle sütümüz de bitiyor canlar.
Az daha dokan mı ondan? Ondan az dökeceğim mesela.
Medine şimdi şöyle bir kek yaptı arkadaşlar. Medine'nin şimdiye kadarki yaptığı kekler bir görseniz kabardı kabardı çöktü arkadaşlar. Kabardı kabardı çöktü.
Dur yeter.
Önceden nasıl yapardık iyi Sultan? Vallahi şu son zamanlarda var ya işte.
Her şey kışın yapılıyor. Yazın işten güçten insan oturamıyor ki.
İşten güçten var ya hiç canım ne bir şey istemiyor.
Bir de sıcak insanı yıpratıyor ya. Sanki iş görmüş gibi eziyor.
Aynen öyle. Geçen kayısı sermişsiniz ya, var mı kayısı?
Yo.
Bitti mi?
Bahçedeki dalda vardı bir kova, onu da açtım.
Hı.
Vallahi hep soğuk aldı ya bu sene. Soğuk aldı. İlkin çiçek açtı hep.
He, sonradan bir kar yağdıydı. He, o zaman mı?
Mart'ta aldı, Mart'ta.
Başka bir şey katayım mı buna kırmızı biber neyi?
Kat. Karabiber falan kat istersen.
Kimyon var. Ondan da atabilirim.
Olacak ters kaçar.
Ne?
Şey, Hindistan cevizi kat diyor da.
<laughs>
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hepinize buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Buyurun gelin hep beraber çay içelim. Sıcakta da çay pek gitmez de.
<laughs> Benim ağzımdan aldın lafı.
Şunu şey çocuklara yoğurtlu yapalım.
Tamam. Evde çalası yoktu arkadaşlar. Vallahi marketten küçük bir şey aldım, yoğurt. Ondan bir deneyim, tutacak mı tutmayacak mı?
Çok olmasın, şuradan az daha dökeyim.
<clears throat> Keşke sana gelirken deseydim Sultan bir çalası getirirdin.
Ne bileyim deseydin alırdım yanıma.
Unuttum gittim. Normalde benim çocuklar arkadaşlar inek sütünü var ya, yoğurdunu ne hiç yemiyorlar. Onlara öyle marketten alıyorum.
Az olmadı mı?
Onu yiyorlar.
Az oldu.
Gezdir şöyle.
Ben buna mısır da katarım. Sofrayı serdin mi Medine? Arkadaşlar Medine'nin keki şöyle pişti değerli takipçilerim. Şöyle hazırladık. Bu arada sütümüz de kaynıyor. Bu biraz soğusun arkadaşlar. Bunu yoğurt çalacağım. Arkadaşlar benim misafirlerim gitti değerli takipçilerim. Bir de beklenmedik sürpriz bir misafirim vardı. Kendisi yurt dışından geldi. İnanın benim <laughs> için acayip sürpriz oldu. Hiç beklemediğim birisiydi. Bacım dün yurt dışındaki bacım Aksaray'a gittiydi. O da beni görmek istiyormuş arkadaşlar. Geldi sağ olsun misafirim oldu. Çay mı içti gitti. Çekim yapamadım ama arkadaşlar biliyorsunuz çıkmayana da saygı duymak gerekiyor. Dün de zaten video atmadım. Şu iki gündür acayip yoğunum yine arkadaşlar. Bir görseniz. Ben şimdi turşu kuracağım arkadaşlar. Misafirlerim gidince biz de annemgile gittik. Valiz götürdük gittik. Geri geldik. Oradan geldim geri kayınvalidemgile gittim. Bu salatalıkları da oradan getirdim arkadaşlar. Kayınvalidemgilden bir torbaydı. Benim salatalığım kurudu biliyorsunuz canlar. Anneme telefon açtım kayınvalideme. Anne salatalık topla da 2 gün önce şey dedim, telefon açtıydım. Bir turşu kuruyum diye. O da sağ olsun toplamış arkadaşlar. Kayınvalidem salatalığı da pek iyiymiş. Şöyle şu irilerini dolmalık olarak oyacağım. Şuraya güneşe sereyim.
Şöyle 2 bidon bir turşu kuruyum arkadaşlar. Bu sene vallahi 5 kiloluk bidonundan tek 2 bidon turşu kurdum. Benim salatalık hiç kurudu. Gerçi bu sene benim bahçem var ya hiç iyi değil arkadaşlar. Geçen seneki öyle iyiydi ki bir görseniz. Ama bana çok diyen oldu. Biliyorum hastalık var da arkadaşlar biraz da nazar var. <clears throat> Vallahi günlüğe giden kadınlar var ya, YouTube'da gördükçe nasıl laf etmişler. Ayşe'nin bir avarı var. Karşılarda birinci diye. Bana da çok diyen oldu, o fasulyelere, o biberi, o domatesi öyle gösterdin de bir dahaki seneye alamam diye. Gerçekten öyle oldu. Fasulyem falan hep çiçek arkadaşlar, çıkmadı ama daha. Şunlar da şalak arkadaşlar. Bacım almış, evde yiyen yok, onu da içine katıvereyim. Şöyle bir çamurunu alayım canlar. Ondan sonra bir defa daha yıkayayım. Turşumuzu kuralım. Hep beraber. Turşumu kurduktan sonra tekrardan annemgile gideceğim arkadaşlar. Bugün bacım yolcu. Yurt dışına gidecek. Gelirken seviniyor, giderken üzülüyor. Melisa getirelim yakından çek anneciğim. Nasıl çamurlu olmuş. Şöyle şu irilerine dolmalık yapacağım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar Allah kayınvalidemi vermiş salatalığı. Dün başka birisine toplamış. Bugün de bana topladı. Nazan'a diyorum iltiye. Kız diyorum bu kadar ne zaman diyorum büyüdü diyorum. Çabukça.
Babaannem salatalığını çok mu ekmiş?
Yo, 3 sıra mı 4 sıra mı ne? Tazelerine koyayım arkadaşlar da. Ondan sonra sütümü çalayım. Bacımı yolcu etmeye gideceğiz arkadaşlar. Biz gelene kadar yoğurt da tutar. Şöyle sarımsak ıslattım 5-6 diş. Melisa da onları soysun. Melisa sen sarımsakları soy, oldu mu?
Tamam.
Melisa. Gel şu sarımsakları soy. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim canlar. Turşumuzu kurmaya başlayalım. Şu tazelerinden alayım. Burada 5 bidonluk turşu var. Salatalık.
Bıçak var mı anne, getirdin mi başka?
Neyi?
Bıçak.
Aman şalvarım da ıslandı. Sizler kurdunuz mu arkadaşlar turşunuzu neyi? Vallahi bugün bir sıcak var arkadaşlar, hiç durulmuyor. Bugün gittim eve klima aldım geldim. Biraz sonra size onu da göstereyim. Bir tane şey aldım. Kahve yapma makinesi. Bir tane klima aldım. Kahve yapma makinesini geç başka yerden aldıydım. Sarımsakları soy kızım da atalım arasına.
Tamam.
Seni özlemişler Melisa, bir selam ver haydi. Soruyorlar yorumlarda Melisam nerede, Melisam nerede diye.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün annemle turşu yapacağız.
Melisa'nın sesi gitti arkadaşlar, bir daha gelmedi. Melisa sen buzlu su ne mi içiyorsun yoksa? Hı? Şu saçlarını ne hep bağla, vallahi ruhum daraldı, kalk. Önce saçlarını bağla, ondan sonra da ellerini yıka gel. Melisa.
Geldim.
Şey kameraya bak be. Kamera var ya, sıcak da gidiyor arkadaşlar. Kapanıyor otomatikman kendisi.
Kapanmamış. Kapansaydı kendi kendine konuşurdu.
Ayhan'ı da çekil oğlum. <laughs>
Şey nerede sanırım? Attın mı?
Arkadaşlar şöyle ben bidonlarımı doldurayım değerli takipçilerim. Ondan sonra görüşürüz. Ayhan nereye gitti ki?
İçeride.
Ayhan! İçeride mi o? Bir yere gitme oğlum, ben de aşağıdasın zannediyorum. Arkadaşlar ben şöyle bidonlarımı doldurdum değerli takipçilerim.
Şöyle tuzlarını da dökelim. Bunlar 10 kiloluk bidon arkadaşlar. 2,5 bardak tuz ekledim.
Anne, dolmalık salatalıklar kuruyacak mı?
Ne? Dolmalık salatalığı ne Melisa? Onlar dolmalık koydum onları.
Şunlar işte.
İçine sarımsaklarını da attım arkadaşlar. Melisam soydu. Göster bir. Bu arada tuzumuz da bitti. Az kalırsa diğer toz tuzdan eklerim. Gösterdin mi Melisa şu dolmalıkları? Onları da dolmalık olarak koydum arkadaşlar. Şöyle sirkemizi de ilave edelim.
O da mı sirke?
Hı hı. Turşu var ya hiç göz götürmüyor arkadaşlar. Ben bir kere böyle turşuyu kurdum. Şey turşusuydu. Salata turşusuydu. Salata turşusu.
Anne şu kalanları da mı turşu yapacağım?
Turşuyu hiç yemeden bozuldu turşu.
Kalanları da mı yapacaksın anne?
Bunların irilerini dolmalık yapacağım kızım. Kalanları da yiyelim. Şu cam bidonlar daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Cam kavanozlar. Bunu ben Mirem gelin oradan getirdim. Bir gittiğimde Mirem gelin oradan 2-3 tane daha getireyim. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin inşallah cümlemize. Ben bunları içeri götüreyim arkadaşlar. Şuralarda toparlayayım. Bismillah.
Ben çok sanıyordum, azmış.
Benim salatalığın bir sırası da şundanmış. Onu hiç sevmedim. İkindi ne oldu arkadaşlar, daha hala sıcak. Öf. Melisam serin yeri bulmuş, nasıl yatıyor. Ben sütümün ağzını açtım arkadaşlar orada soğusun diye. Herhalde ılıdı. Ben size şöyle aldığım vantilatörü gösterecektim. Bir de şöyle şey kahve pişirme makinesi aldım arkadaşlar. Kırmızı benim favorimdi. Tek iki tane şey kalmış arkadaşlar. Birisi pembe, diğeri kırmızıydı. Ben kırmızı olanı aldım. Şöyle. Medine'de diyor, onu diyor niye aldın diyor. Ben yaparım diyor. Burada da çalasım var. Vallahi püfür püfür esiyor arkadaşlar. İyi ki de almışsın. <laughs> Ben şu yoğurdumu çalayım canlar. Kına mı? Kına nereden geldi aklına? Ha?
Bilmiyorum. Elime kına yaktı.
Kınayı nerede gördün?
Bilmiyorum ki nerede gördüğümü.
Bizim ev her sene serin olurdu arkadaşlar. Bu sene var ya acayip sıcak vallahi. Durulup ne edilmiyor evin içinde. Adeta şöyle basıyor. Şu yoğurdumu ben bir çalayım güzelce. Yoğurdumu çaldıktan sonra annemgile gideceğim arkadaşlar. Akşam bacım yoğurdu gideceğiz. Belki annemgilde yatarız, belki geliriz, bilmiyorum. Duruma göre. Melisa. Al annem şunu götür bir.
Neyi?
Ayhan Azat da mı uyumuş?
Hı hı. Ne bu?
Al. Götür masamızın üzerine koy hadi.
Şurada da kullanmadığım havlum var canlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun. 13.000'e az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlere güveniyorum. Beni yalnız bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin.